Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden harita bilgisiyle yolumuza devam edeceğiz. Harita bilgisi de önemli konulardan bir tanesidir. Yine soru gelebilir arkadaşlar. Burada da harita bilgisiyle alakalı gelebilecek bütün soru kalıplarıyla alakalı soru çözümü gerçekleştireceğiz. Ardından da e, coğrafi konum, dünyanın şekli ve hareketlerine geçiş yapacağız. Buyurun gelin harita bilgisiyle alakalı arkadaşlar soru çözümü gerçekleştirelim. Soru kalıbı çözmediğimiz, görmediğimiz soru kalıbı kalmasın. Arkadaşlar öncelikle harita bilgisi ile alakalı şunu da belirtmek isterim. Özellikle izoipslere dikkat etmenizi istiyorum. Eğer harita bilgisi ile alakalı soru gelecekse bu yüzde altmış yüzde altmış beş oranında izoipslerle alakalı olacaktır. Bilginiz olsun. Bu yüzden de ben elimden geldiği kadar izoipslere fazlasıyla yer vermeye çalıştım. Hadi bakalım buyurun gelin başlayalım. Aşağıdaki bir bölgeye ait izoips yöntemiyle çizilmiş bir topografi haritası verilmiştir. Evet, gelin bakalım, bir izoips haritası var. Yukarıdaki harita ile alakalı aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diye de eklenmiş. Buyurun başlayalım. C'nin olduğu alan bir deltadır. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Akarsu gelmiş denize dökülmüş. Denizin içerisine doğru bir birikinti yapmış. Yani C'nin olduğu yerde bir delta var arkadaşlar. Güzel. Harita dai, haritada daimi akarsu bulunur. Doğrudur. Şu gördüğünüz kalın çizgilerle gösterilen akarsu daimi akarsuyu ifade etmektedir. Dolayısıyla haritada daimi akarsu bulunur. Kıyıda sığ olan yerler bulunduğu gibi derinliğin birden arttığı alanlar da bulunur. Deltanın oluştuğu yerde kıyı sığdır arkadaşlar. Burada problem yok, sıkıntı yok. Ancak deniz kenarında izoipsler birbirine yaklaşmışsa burada falez var demektir ve falezin olduğu yerlerde ise derinlik birden artar. C'nin olduğu yerde kıyı sığ iken A'nın olduğu yerde derinlik fazladır arkadaşlar. Bu da doğrudur. D'nin olduğu sahada sırt ve yamaçlar bulunur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Burada bir V işareti var. Ve V'nin olduğu yerler sırt ya da yamaç olarak ifade edilir sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da doğru. A'nın olduğu sahada kıta sahanlığı geniştir demiş. Yanlış arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. A'nın olduğu yerde ne var? Falez var arkadaşlar. Falezin olduğu yerde kıyı birden derinleştiği için kesinlikle falezin olduğu yerde arkadaşlar lütfen dikkat ediniz. Kıta sahanlığı dardır. Kıta sahanlığı dar. Bilginiz olsun. Çünkü kıta sahanlığı dediğimiz şey kıyıdan denizin içerisine doğru iki yüz metrelik alanı ifade eder. E, falez olduğu için kıyı birden derinleşir. Birden iki yüz metrelik alana ulaşılabilir. Bu yüzden de kıyıdan fazla uzaklaşmadan iki yüz metrelik derinliğe ulaşıldığı için o alanlarda kıta sahanlığı dardır diyoruz. Bakın A'nın olduğu yerde sevgili arkadaşlar kıta sahanlığı darken delta'nın olduğu yerde kıta sahanlığı geniştir diye ifade edebiliriz. Lütfen buna dikkat edelim.